Bak bunlara milyon kere söyledik ki arkadaş, sen zenginlik mi istiyorsun? Bu borçtan olmaz, bu faizle olmaz, bu borsa oyunuyla olmaz. Zengin olmak istiyorsan bunun çaresi Allah'ın verdiği nimetleri servete çevireceksin. Akıllı üretim yapacaksın. Birinci esas budur. İkinci esas, o üretim yapılıncaya kadar faiz, vergi, her türlü manayı ortadan kaldıracaksın ki üretim ucuz ve bol, bol olsun. Ha önce üret, sonra da adilane bir şekilde bölüş. İşte adil düzen dediğimiz bu. Bu faizci düzeni bırakıp adil düzene geçilmeden, bir büyük üretim seferberliği yapılmadan beklediğimiz, özlediğimiz kalkınmanın yapılması mümkün değil. Bunların da bunu yapması mümkün değil. Dolayısıyla elli senede bizi getirmiş, getirmiş, bu korkunç faizlerin içinde mahvetmişlerdir. Şimdi öyle bir noktadayız ki altmış beş milyondan toplanan faiz, iç ve dış borcun faizine yetmiyor toplanan bütün vergi. Batmış gemi. Hiçbir şey yapmaları da mümkün. Hiçbirinin de hiçbir şey yapması mümkün değil. Getirdi, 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 her şeyi batırdılar. Bu bataklıktan çıkmalarının imkanı yok. Dolayısıyla bunların ekonomik düzenleri de sadece bir çorba düzenidir ve bu çalışkan milleti bu zengin vatanda perişan etmekten başka bir işe yaramamıştır.